Selamlar herkese. Yeni bir video ile birlikteyiz. Farthest Frontier maceramız tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Şimdi yeni tüccarlarımız geldi. Hemen bakalım bunların neyi var, neyi yok. Aa, bunlar biraz önceki bölümdekiler sanırım. Hayvanlarınız var mı? Yok. Abi bir hayvan getirin ya. Hayvan alalım. Kümese tavuk koyalım. Bu öncekiler arkadaşlar. Tamam, bir tık hızlandırdım oyunu bu bölümde. Aa, arkadaşlar altın üretimine başlıyoruz. Bizim altın madenimiz neredeydi? Buradaydı. Buradaki askerimiz hala duruyor.
As you command.
Burada koruyucu görevinde. Şimdi bize heavy tools lazım arkadaşlar. Şunu halletmemiz için buradan foundry kurup foundry kurup altın ve demir külçesi üretmemiz lazım. Tam gaz. Şimdi Forager shack'imiz orayı topluyor. Bir tık daha hızlandırdım oyunu arkadaşlar. Bu suya erişemiyor. Ne demek erişemiyorsun yahu? Tamam, erişemiyorsan hemen sana bir... Aa, nerede? Tamam. Nereye kuralım? Su istiyorsun sen. Buraya kursak şöyle. Tamam. İkisi suya erişemiyor. Çok garip. Şimdi kömürcümüz durmuş. Bunu açalım. Kömürler birikmeye devam etsin. yüz otuz sekiz tane kömürümüz var. Daha sonra altın madenimize şöyle bir uzaktan bakalım. Az kalmış arkadaşlar. Burada e, topluyorlar, getiriyorlar eşyaları. E, birazdan. Bu neymiş? Ha. Uzakta çalışanlar için arkadaşlar e, geçici bir shelter niteliğinde diyor. Bunu belki buraya kurabiliriz. Çünkü insanlarımızın gidip gelmesi bayağı uzun sürer. Bunu buraya kuralım arkadaşlar ya. Nereye kuralım biliyor musunuz?
Şuraya kuralım mı? Burada dursun. Bakalım tam anlamıyla öğrenirsem. Work camp'ımız geldi. Şimdi sevgili work camp, sen şurayı topla, tamam mı? Hem orada taş var hem ağaç var. Halledersin. Yangın çıktı. Hemen su kuyularına hücum etti insanlarımız. Evet, devam. Depomuz dolmuş arkadaşlar. Ağzına kadar dolmuş. Hemen bir root cellar yapalım. Nerede? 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 Storage'da da büyük ihtimal. Evet. Şimdi onu da şuraya yapsak bence gayet güzel olur. Yiyeceklerimize bir bakalım. Yani sebze meyve konusunda bir tık gerideyiz. Geçen sene yüz otuz üç tane toplamışlar arkadaşlar. Meyve. yüz otuz üç. Güzel bir rakam. Bunlar mutlu. Herb yok mu ya? Herb. Bizim toplayıcımız çalışmıyor mu? Herb'le toplayalım arkadaşlar. Evet. Evet. Boşta insanımız yok şu an. Madenimiz geldi. Şu andan itibaren altın topluyoruz arkadaşlar. Şu, aynen. Altın toplamaya başladık. Bu işçi e, askeri kovsam nasıl olur ya da şöyle aşağı doğru gitsek.
Right away.
Yavaş yavaş gel ama hızlı hızlı gelme. Yani en azından bir haydut kampı varsa ayağımızı ona göre denk alırız. Burası çok güzel. Şöyle gel bakayım. Birden haydut kampı çıkacakmış gibi hissediyorum. Orada domuzumuz var.
Right away.
Kaçma. Yuvayı yık bakayım.
It will be done.
İki tane domuz var burada. Onlar insanlarımıza gidebilir arkadaşlar. Gel şimdi.
Right away. As you command.
Kaçıyor bunlar ya. Gel buraya gel.
Orada beklesin o ya. Tehlikeli olacak gibi domuz. Evet. Ha, yeni bir bilim puanımız yok. Sonbahara girdik arkadaşlar. Bir tüccar gelse güzel olacaktı fakat ha şeyler çıkmış. Herb'ler. Bir dakika. En yoğun herb burada gibi görünüyor. Hemen e, toplayıcımızı oraya atalım. Topla şu herb'leri. Evlere herb gitmiyormuş yani, ayıp. Evlere herb gitmiyormuş. Şurası da güzel aslında. on iki tane bebeğimiz var. O yirmi üç tane çocuğumuz var. Güzel. Eğitim seviyemiz yüzde otuz altı. Aa, herkes okula gidiyordur umarım. Çıkarmaya başladınız mı? Göremiyorum şu an. Herhalde çıkarmaya başlamadılar henüz. Çıkarın çıkarın.
Work to be done?
Biraz yavaş yürüyorsunuz gibi geldi. Sur çeksek mi acaba arkadaşlar? Henüz bir saldırı gelmedi ama yakında gelecekmiş gibi hissediyorum. Aa, sur çekmek işimize gelebilir. Sabuncumuz var. Aa, mumcumuz yok. Ama boşta insanımız da olmadığı için buna biraz sıkışacak arkadaşlar ya. Ne yapsak? Candle shop. Bu lazım zaten arkadaşlar. Bakayım bir daha. Evet, daha kurmamışız bunu. Bu arkadaşlar evlere mum sağlıyor. Yani mutluluk bir tık artabilir. yetmiş beş plank, otuz kil istiyor. Aa, işte. Ağaç, ağaç konusunda hala sıkıntıdayız ya. Odun konusunda. Work kampımız çalışıyor şu an. Şunu ayarlayalım. Daha çok ağaç toplasın.
Şimdi buraya gelirsek demirlerimiz güzel. Ee, demir madeni atmalı mıyız sizce? iki yüz yirmi beş tane demir var arkadaşlar. Yani e, o rakam güzel. Çok acele etmeyebiliriz. Şuralar nerelere gidiyor acaba? Burası zaten bizim köyümüz. Şimdi ee, kiliseye girsek mi? Bunu da yapabiliriz. Of, çok güzel oturdu buraya. Mutluluğu arttırıyor arkadaşlar bu. Aylık e, maliyeti var ama olsun, yapacak bir şey yok. Halkımızın mutluluğu her zaman daha önemli bizim için. Tamam, başlamışlar. Bir tane toplamışlar ama olsun. Bir başlangıç sayılır. Şimdi tarlalara bakalım. Tarlalara hiç bakmadık. Ee, havuç toplandı büyük ihtimal. Bakalım. Gelmiş dokuz yüz kırk tane arkadaşlar. Havucumuz var. Tamam, şimdi ee, çapalama ve verimliliği arttırma kısmına geçeceğiz. Ketenimiz ne durumda? Ketenimiz bir kışı daha atlatır mı bilmiyorum. Ee, şuraya bir keten mi koysak? Oraya sığmıyor zaten de. Keten koyduk arkadaşlar. Bir tarla daha yapacağım ben ya. Arkadaşlar şuraya tarla yapsak hoş durur mu sizce? Herb toplanıyor şu an değil mi? Herb'leri topluyorsun sen. Toplamışsın. Maşallah. Her şeyi depolamış kendine. Geçen sene elli üç tane toplamış. Çok az. Sepetçimiz var mı bizim? Arkadaşlar sepetçi bu oyunda önemli bir yere sahip. İnsanların taşıma kapasitesini bir tık arttırıyor. Sepetçi kurmamış mıyız? Mobilyacı, biracı, kiremitçi.
Sepetçi, mumcu, hadi sepetçi. Sepetçi yok arkadaşlar. İşte bizim blacksmith yapıp arkadaşlar şu heavy tools üretimine geçmemiz lazım. O da iron'dan ve kömürden yapılıyor. Bunu smithing'den bunu araştırmamız lazım bir an önce. Tiyatroda yapabiliriz daha sonra. Şimdi tarlaya girişelim arkadaşlar bence. Buralar verimli topraklar. Ama çok da kayalık yerler ya. Şuraya şimdi şeyde çekeceğiz ya. Aa, çit çevirmemiz gerekiyor. Şimdi smithing. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Bakalım geldi mi? Absorption'ımız var. Resource'dan evet. Armory'yi de daha sonra açacağız. Blacksmith geldi arkadaşlar. üç yüz altın istiyor ve bir tane Heavy Tools istiyor. Yok işte, o elimizde olsa hemen yapalım. Foundry de aynı şekilde. Fakat Foundry'yi açtık zaten. Fakat e, Heavy Tools geldikten sonra kuracağız. Çalışıyor musunuz? Senin durumun ne adamım?
Your orders.
Seni azat edeyim mi acaba? Çok az topluyorlar arkadaşlar. Çok az. Boşta insanımız yok. Göç almamız lazım bir an önce. Yes dedim ve göç geldi. Bunlar niye böyle oldu? Ha, upgrade geldi arkadaşlar. Şunu otomatik upgrade açtım. Şuradan hemen aa, upgrade'lemeye başladılar. Kendilerini seviye ikiye çıktı arkadaşlar. Köylülerimizin evleri şunun gelmesiyle birlikte bu insanlarımıza mutluluk veriyor arkadaşlar. Aylık dört altın e, masrafı var.
Askerimize sekiz gidiyor arkadaşlar. Ben orayı kapatıyorum. Nasıl kapatıyoruz? Kapattık mı? Herhalde kapattık. Şöyle bakalım. Aynen.
Aye.
Horis küstü, geri dönüyor şu an. Buraya bir kişi daha verdim arkadaşlar. Hızlı hızlı toplasınlar altınlarımızı. Birazdan e, tüccarlarımız da gelir zaten. Bunlar çalışmaya başladı. Birazdan bu ekin işlerini ayarlamaya da gireriz. Work camp'ımız ne yapıyor buralarda? Hemen bakalım. Güzel. altı tane toplamış. Olsun. Burada kimse yok şu an. Herhalde köy onlara çok uzak gelmiyor. Olsun, dursun. Herhangi bir masraf yok bizim için. O saldırı mı geliyor? Dur. Hayır. Buradan geliyorlar arkadaşlar. Aa, dur lan, ne yapıyorsun? Sizleri tekrar geri alıyorum. Üç tane bundan. Kalkanımız yok ama olsun. Okumuz var, merak etme. Değil mi? Okumuz var. Sen ne yapıyorsun burada? Çıkar mısın? Okumuz var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Değil mi? yirmi üç tane. Okçumuzu biz açalım mı tekrar? Yes. Eh, işçi kalmadı boşta ya. Yok. Boşta insanım yok. Nereden çıkartabilirim? Weaver elbise çok lazım değil şu an. Sen bir çık. Save it. Bu işi şey yapabiliriz. Geldiler arkadaşlar sanırım. Evet, geldiler. Dur bir dakika. Dur, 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 dur. Askerlerimiz. Bunları dışarı nasıl çıkarıyorduk? Bir tane tüccar geldi.
Right away.
Hemen e, Town Center'ın zillerini çalıyorum.
Arkadaşlar gider misiniz? Atka ablamız geldi. Ne satıyorsun Atka abla? Benden bir şey almıyorsun gibi. Sana elli tane şey satabilirim. Of işte arkadaşlar bu, bu, bu. Atkacım bekle ama sen bizi. Köylülerimizi öldürdüler. Şimdi yaktım sizi.
As you command.
Siz asker misiniz?
Right away!
Hadi. Of, okçular var. Önce okçuları buraya alın.
At once. It will be done.
Yakında kulemiz var mı? Yok. Yediler arkadaşlar bizi. Şu an alamıyoruz. Hadi. Yok, alamıyoruz. Bir kişi kaçtı onlardan. Şimdi şurada bizim ee, şuna bir kişi veriyorum arkadaşlar. Mahvolduk. İşçi almak şey ee, yeni asker almaktan başka şansım yok. Binalarımı yakıyorlar. Kaçıyorlar mı acaba? Kötü kaybettik. Kötü kaybettik.
Biz ticaretimize bakalım. Buraya para getirmem lazım. Biraz para getireyim. Hatta hepsini getireyim. Oh, çok köylümüzü öldürdüler ya. Healer yeri kurmamı istiyor fakat onun araştırmasını henüz yapmadık. Şimdi Atkı ablamız şundan satıyordu. Oh, altın gelmedi daha. Bayağı kötü of hezimete uğradık arkadaşlar. Yakıp geçtiler bizi. Neyse, daha güçlü toparlanacağız. Daha güçlü olacağız. Ah, ve önümüze bakacağız. Şimdi Heavy Tools'tan ver. İki tane istiyorum. Ben sana ne satacağım biliyor musun? Sabunların altmış sekiz tanesini sana satıyorum. Daha sonra Iron Ore varmış. Bunların da bir dakika. Önce transfer etmemiz lazım. yetmiş tanesini sana satacağım Atka. Burada bunlardan alabilirim aslında ama şey satabilirim. Aynen. yüz on dokuz tanesini satacağım sana. Hayvanın var mı? Yok. Niye öldün? Ha, buradakiler ölüyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hastanemiz yok. Hastanemiz olsa belki bir şeyler yapabilirdik. <gasps> Atka gitti. Henüz şey getirmedi. Yeni insanlara ihtiyacımız var. Evet. Foundry'miz geldi arkadaşlar. Sonunda. Şimdi satalım mı artık şunları? Satamıyoruz. Hala getirmedim mi? Hala getiriyor.
Biraz bekleyelim. Şimdi Foundry'e gelelim arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Burada külçe üretimine öncelik veriyoruz. Tabi altın da üretebilirler. Sıkıntı yok. Bu Heavy Tools'lar arkadaşlar kullandıkça eskiyor maalesef. Hadi getirdim mi artık? Bug'a girdi büyük ihtimal ya. Bug'a girdi arkadaşlar. Hala aynı şeyi gösteriyor. Şöyle bir daha yapsak. Askerlerimizi dağıtıyorum. Ha, gerçi kimse kalmamış. Tamam, geldi. Sattım arkadaşlar. Taşı satamadık ya. Taş kaldı. Tamam. Plank bitti ya. Plank var mıydı sende? Plank yok arkadaşlar. Yıprandık. Ne odun kaldı ne plank kaldı. Ee, bir süre sonra varilci de yapmamız lazım arkadaşlar. Daha iyi yiyecekleri saklayabilmek için, ömürlerini uzatabilmek için. Cesetleri kaldırma şansınız var mı? Heh, tamam şimdi. Sığmadı mı? Yes. Ee, çevremize gerek var mı bilmiyorum henüz. Siz buraya taşıyor musunuz? Taşıyorsunuz. Güzel.
Need anything?
Bu ibadet ediyor. Dayı sen üstündeki okları bir versene ya.
Ok üretimi başladı arkadaşlar. Yayımız yok ama. Ha, varmış. Pardon, yay var. Ok yok. Neden peki? Bir yaptım ya. Odun da yok elimizde ama. Bu üretime başladı arkadaşlar. Sanırım. Henüz ee, gelmemiş demir. Sadece orumuz var. Şundan gelmesi lazım. Iron. altı yüz seksen yedi altınımız var. Bu ne ya? Tamam, yap bunu. Smokehouse. Yalan olmuş. Vagon shop'u açamam şu an. Ee, plankim kalmadı. Maalesef. Evet. Burada e, bölümü sonlandırıyorum arkadaşlar. Yenilgiyi tattığımız bir bölüm oldu. Bilim puanına verelim, öyle gidelim. Şimdi askerlerim damage'i ve defansı artsın arkadaşlar. Gerisi önemli değil. Yıprandık çünkü.
Yes.
Evet. E, sonraki bölümde bu niye böyle? Sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Boşta insanımız kalmadı. üç tane. Kendinize iyi bakın.